Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Sailorsworld. Evet arkadaşlar, daha önce canlı yayında white paper'ını zaten incelemiştik. Gördüğünüz gibi şu anda Stage 1'dayız. Stage 1'da sadece oyun içindeki bazı özellikleri kullanabiliyoruz. Stage 2'de Pirate'lar gelecek. Stage 3'te Overland falan. Ben oyun içi size göstereceğim. Bilgisini vereceğim. Şimdi şöyle bir oyun içine bağlanırken ben Max Ping'i seçiyorum. Hatta şöyle kesin olsun diye burayı seçiyorum. Bazen bağlantı hatası yaşayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada normalde NFT'yi aldığınız zaman burada NFT'niz geliyor arkadaşlar. Ben yayın içinde gösterdiğim için sonrasında satışımı verdim. Fakat şu anda çok daha yüksek seviyelere çıktı fiyatlar. Şimdi burada Travel kısmında arkadaşlar, Travel'da %5, %15, %10 ve %20 olarak sizden ücret alıyor ve 1,5 saatlik kısa kısa serüvenlere yollayabiliyorsunuz geminizi. Bu serüvenlerden 3,5 mesela wood çıkmış bana en son yolladığımdan. İşte gördüğünüz gibi dub coin çıkıyor arkadaşlar. Altın diyebiliriz buna. Bu da wood. Şimdi bunlar neye yarıyor derseniz mesela belirli staminaları var arkadaşlar. Bu geminin Flying Fish'in bende bu vardı mesela. Bu Flying Fish'in arkadaşlar mesela 20. Bu 20 bittiği zaman yenilemek için sizden 20 adet dub token istiyor. Dublon. Bu token'dan istiyor ve repair'ını atıp devam edebiliyorsunuz. Tabii ki size 20'den fazla kazandırıyor bu herhangi bir gemi bile olsa. Expedition'larda da arkadaşlar 24 ve 48 saatlik yollayabiliyorsunuz. 24 saatlikte 17 dublon veya 17 wood, 48 saatlikte de iki katı yani 34-34 tane alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Oil rig kısmını bende de yoktu zaten, oil rig gösteremezdim. Oil rigs kısmı burada kendi elinizde olan mesela şu anda landler var arkadaşlar. Şöyle marketten bakarsak Sailors World'ün şöyle Oil Rigs'ten bakarsanız gördüğünüz gibi bu rigler 500 küsür dolar mesela. Bunlar direkt fuel çıkarıyor, oil çıkarıyor arkadaşlar. Bu çıkardıklarını burada kullanıyorsunuz ve siz mesela ben oyun içinde şunu istiyorum değil mi? Şunu çevireceğim mesela, ben dışarıya withdrawlayacağım arkadaşlar. Bunu withdrawlarken full olmasını istiyor sizden. Mesela 9.565, şunu da 0.5615 diyelim. Şimdi bunu withdrawlarken fuel'ınızın full olması gerekiyor. Yani 500'e 500 olması gerekiyor. Yoksa bunu oyun dışına çıkaramıyorsunuz. Şu an bende full olduğu için oyun dışına çıkarabiliyorum. Bu da ne demek oluyor? Oil'den çıkarttıklarınız ile kesinlikle satışlar yapabiliyorsunuz. Şöyle bir marketlere gelip coinlerinin fiyatına bakalım Sailors World'un. Wreck dediğimiz zaten odun kısmı 1.5 wax şu anda tanesi. Fuel dediğimiz o oil riglerden çıkan herkesin mecburi olarak kullanmak zorunda olduğu 0.97 wax ve altını da 1.39 wax ediyor arkadaşlar şu anda. Ekstra olarak Territories var. Territories şöyle şeyden göstereyim onu da size, hatta white paper'dan gösterebilirim diye düşünüyorum. Burada Açıklamışlardı. Dediğim gibi yayın geçmişimiz de var. Oradan izlerseniz daha net buradakileri anlayabilirsiniz. Buradaki kısımları. Ama ben bunu bir özet olsun, oyun çıktı diye sizler için çekiyorum. Şöyle Oil Rigs'te gördüğünüz gibi arkadaşlar Rare'de durability'si var. Bunlar da repair edilmesi gerekiyor. Ha, şunu da söyleyeyim. Repair etmeden de tekrar wax envanterinize çekemiyorsunuz. Yani bu da doubloon yakımına sebep oluyor. Yani altını da yakmak zorunda oluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, territory'leri görüyorsunuz. Territory chest'ten çıkıyor bunlar ya da gidip direkt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda da gördüğünüz gibi dub ve wreck mined yapıyorsunuz. Bu territory'ler sizin oluyor. Şöyle oluyor bu da. Mesela burada Travel'a girdiğiniz zaman %5, %10, %15, %20'lik kısımlar var demiştim size. Bunu oranın sahipleri, territory'lerin sahipleri belirliyor. İster %5 vergi al, ister %10 al, %15 al. Ama senin landinde insanların kazı yapmasını yani bir şekilde sağlamanız lazım. Etkinlik yaparsın, bir şey yaparsın. Bilemem artık o kadarını ama sizden kazı yapanlardan kendi belirlediğiniz en minimum %5 olmak üzere belirlediğiniz şeyler ile pay alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi craft kısmına gelince de burada oil rig yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ne kadar? 19.7K Doubloon ve 6.5K wreck gerekiyormuş oil rig yapmaya. Ekstra olarak buradan craft'a baktığınız zaman ship'ler var. Eagle yapmak bu kadara mal oluyor mesela. Şöyle yana kaydıralım. Şöyle en küçüğüne doğru gidelim. Transport yapmak mesela 1 level 4 claim'i var. Rarity'si common arkadaşlar. Flying Fish de keza öyle. 225 tane wreck, 75 tane doubloon gerekiyor. İşte biraz biraz üstüne çıktığınız zaman 162 doubloon, 488 wreck gibi gibi. Yani rarity'si arttıkça fiyatı da artıyor tabii ki. En sonda legendary yapmak istiyorsanız da arkadaşlar 2225 tane doubloon, 6675 tane wreck çıkıyor. Ve tabii ki bunların kazısı common'larla bir olmuyor. Legendary'nin, rare'in her seviye atladığınızda bu şekilde oluyor dediğim gibi. Şimdi oyun içine para yatıracaksanız deposit'ten, oyun dışına çıkaracaksanız withdraw'dan yapıyorsunuz zaten. Şu anda simple bir şekilde, basit bir şekilde oyunu size böyle özetleyebilirim arkadaşlar. Hatta bizim elimize geçenleri de şuradan size satışını göstereyim. Bu dediğim gibi bir oyun içi özet videosu bu arada, haberiniz olsun. Yayın geçmişinden izlerseniz white paper incelememiz yayın geçmişinde zaten mevcut. Şu şekilde fiyatları şu an çok iyi. Zaten markette de top 1'da şu an number 1'a vurmuş durumda. Atomic Hub'da. Şöyle bir bakalım. Break 3 tane var mesela bizde. Şöyle baya verelim bunları. 5 wax'ımızı alalım. İyi bir kazancı var. ROI hesaplaması vesairesi bunlar ilerleyen süreçte gelebilir, gelmeyebilir, haberiniz olsun. Ama siz de tabii ki araştırmanızı yaparak oyuna girin diyorum. Bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski ve kendi kararıdır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.